Amerika, İngiltere.
Bunu içiriyorlar. Kafayı buluyor bu. Sonra işimiz gücümüz yok. Uğraş dur ama.
Bana dediler.
Ne?
Sen cumhur olun mu diye.
Cumhur mu?
Sizi cumhur yapacağım ben.
Sen mi bizi cumhur yapacaksın?
Olmak ister mi?
Neşi Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı.
Hakiki.
Ne diyor ha?
Hakikisi.
Ne yiyeceksin sen akşam?
Bir şey yok şey salça.
Salça mı?
Salça.
Kim yaptı ya?
Baba.
Of ya. Babama üzüldüm ya.
Yanına da yoğurt koyarsak o ne yiyoruz işte. Muz almış gelmiş bana da onu yiyeceğiz.
Hmm.
Adam uzadı mı?
Hı?
Adam uzadı.
Kim? Bayram abi mi?
Hı?
İyi olur ya. Sağlıklı.
Hayır.
Muz yiyor. Ne arkama durursunuz da inek gibi? Geçin sen şöyle bir. Karışın şey, kameraya çıkın.
Kişi.
Mal mal arkamda duruyorsunuz da.
Ya sen beni niye çekiyorsun? Bu adamlar benden zengin.
Neyse abi.
Bunlar daha iyi çeker.
İkinizi çekiyorum lan. Geç lan sen de.
Ben gibi gariban ne yapayım?
Ama ne geç Vay vay.
Geç lan şöyle. Geç lan.
Ben şunu alayım.
Nesin ya?
Mal mal arkamda bekliyorlar ya.
Şey yapacak gibi sanki. He. Reşat ayıp lan valla.
Bunlar biraz yobaz veli ya.
Doğru. Reşat öyle biri değil. Baba selam veriyor. Ne ara burada diyor.
Hmm. E sonra?
Sonrası öyle işte adam. Kendine sormak lazım da umursamıyor.
Kimi? Neşet'i mi? Otur lan soruyor bir.
Ne soğuk da.
Soğuk mu?
Adamın dibi Neşet.
Dışarı cayır cayır yanıyor. Soğuktan öleceğim oturup diyor. Baban bugün herhalde sabaha kadar uyur.
Yazık lan oğlum adam yazık.
Haberlerde kakal ya.
Haberler geçti day. Emmi haberler mi kaldı?
Şey, gece haberler. Saat 12'de.
Kaçıncı uçuşu bu?
İkinci herhalde bu.
Bırak abi ya. Kendini oyuncak ediyor bu adam ya.
İçtiğinde haberim yok. Birinin haberi yok. Bunu gördüm yani. İçti.
Kim o?
Öbürü geldiğinde bayağı bir geç geldi de ondan diyorum içti diye. Bir sefer içtim.
Bu kim lan?
Baba.
Ha.
Alkol ya. Para yok ki alkol. Nasıl içeceğim ben?
Onu demiyorum. Bu biri ısmarlamış herhalde ya. Ama kolt daha tehlikeli.
Ismarlamıştır ya. Parası yok.
Kışı nasıl çıkartacaksınız?
Getireceğiz koyunu. Biz de onun için uğraşıyoruz.
Ulan böyle verirsen de şey ittiler lan.
Abi bir şey yok ki elindeki dini alıp da koyunun sahibi nasıl olacağımsın ya?
Gel eskiden iyiydi ya.
Ayıp ya, olmaz böyle bir şey.
Öndüş bakıyoruz çobanla.
Hı?
Öndüş bakıyoruz.
Öndiş mi?
Ondan umursamıyoruz.
Ha.
Çobanı ortak kullanıyorlar.
Kim ki şey gibi çoban gibi ya.
Al dışarı.
Ha. Biz de sizin koy.
Yerle.
Var mısın koyun?
Bayağı var. 100 kadar.
Ha ne?
97 tane, 7 tane.
Emre ne yapar ya?
Ne yapsın o da iyi.
Konuşuyor mu?
Konuşur konuşur.
Şimdi bu sabahlar herhalde sabah.
Kulaklarımdakini çıkarmak istiyorum. Ne yapmam lazım?
Vallahi kulaklarını çıkartmak istiyorsan doktora gitmen lazım.
Şimdi Hasan Hoca halleder gibi geliyor.
Hasan Hoca mı?
Hasan Hoca.
Ha şu koyun hocası.
He.
Sordu ona.
İşte adam bu şey zır zırla geçti bu yanına.
Ne dedi ya?
Bir şey demedi.
Soraydım bir.
Soramadık.
Ne diyor sana kulaklarım?
Kendini anlatıyor. Umursamaz bir şeyler.
Şişirti geliyor mu?
Yardımcı oluyorlar. Bir kişinin ne olduğunu size direkt söylüyor.
Hmm.
Mesela ne diyor mesela sana?
Ne olduysa onun gibi bir şey. Hani ne türde bir şeyse.
Ya.
Buradan nereden attın var her gibiyse.
Kaza yaptıydın sen, hatırlıyor musun?
Tabii ki.
Arabayla.
Tabii ki.
Nasıl olduydu? Bu saatlerde mi olduydu?
Ben dedim duvara vur diye.
Kime?
Be, uydur lan bu.
İbrahim'e.
Duvara mı vurdu, ağaca mı vurdu?
Duvara.
Mal gibi lan. Ona bir şey olmadı ama.
Onda bir şey yok ya. O kullanıyor ya. Ben bilerek yaptım onu.
Neyi bilerek yaptın?
Çarptı yani.
Sarhoş muydunuz?
Zero da öyle yürümeyecek şekilde değil.
Sonra birbirinize bakarken mi oldu, ne oldu?
Çapraz sordu.
Yok yani. Bildiğin duvara çarpabilir miydim? O da çarptı. Yani zaten yine almış arabayı.
Ha siz
Saatte kaç kilometre hızla gidiyordunuz?
Bayağı var.
bunlara da iddiaya girmişler.
Çok güçlü, çok.
Duvara çarpabilir mi?
Hmm. Yani mesela şöyle şey var mı? 50-60 ya da daha fazla.
50-60'tan fazla ya.
100 var mı?
Yok yok, 100 yok.
Yok la, 100 olsa ikisi de ölürdü.
80.
Yok la, 80 olur.
Aynen öyle 70-80 falan.
70 diyelim hadi ya aşağı yukarı.
50'dir.
70-80 bile var.
Hangi duvara çarptınız da?
Şimdi Cana sende.
Can Hasan da caminin yanındaki komşunun birinin evi.
Oraya mı çarpmıştınız?
He, orada çarptılar ya.
Evet.
Hele haber yok mu?
Ben ağacı çarptırabiliyorum.
Yok lan duvara girdiler.
O zaman şehir.
Doğru değil mi?
Sarhoşudunuz değil mi? Lan böyle gitmez komaz olaydın lan.
Hele vallahi.
Ya alkol içtik. Şey yoldan gitti hani.
Hı.
Cana güdüme şu yoldan diye yönlendirdim.
Hı.
O da düz yürüdü.
Hı.
Dedi lafa gidiyor, ben koyun koduşuyum diyor. Caminin en iyisi benim diyor.
Hı.
Hı.
Ben de hadi şuradan devam et dedim ben de. Bu çocuğun deyişi gelmiyor.
Sen eğer internete girmiyorsun değil mi?
Neyse Emre unutturdu ya. Şifresini karıştırmışlar.
Eskiden hiç çıkmazdın lan böyle.
Onu bulacak.
Çarptınız sonra ne oldu? Sen bir...
Sonrasında hemen aile geldi.
Sen...
Çocuğu dışarıya çıkarın demişler.
Sizi.
He, çıkarmışlar, hata yaptınız, yenişten koyun demişler.
Be.
Sizi.
Hemen iş yenişten içine. Uzatmışlar beni. Kapılarını sokmuşlar.
Ve
He he sıktır.
İlk yardım şeyi.
Doğru diyor.
Sonra
Ambulans, itfaiye, polis falan geldi.
ailesiyle gelip telefon açmışlar.
Sen Ankara Konya'da mı yattın? Kaç gün yoğun bakımda yattın?
40 gün, 42 gün.
Öyle bayağı yattı valla.
Anne.
42 gün.
Ölecek dediler, ölmedim.
42 gün öyle demişler burada. Erkin'e öyle demiş.
Ölür demiş ha.
He, bir şey olmaz o çocuk kalkacak gelecek yanıma demiş. Onu duydum, başka bir şey duymadım.
Ne?
Erkin'in dediği laf bu.
Ucuz kurtuldun tekem vallahi.
Ne ama beyin gitti ama.
Vurdum, vurdum.
Neyi vurdun?
Neye vuracağım? <laughs> Bir şey vuramadım. Para vermediler.
Kim verecek lan parayı?
Sana para, sen emekli de olmadın.
Olamadı.
Babam şimdi emekli değil mi?
Yok yok.
Almaz mı emekli ailemi?
Yok la, babası da emekli olmadı diyorsun.
Ne?
Yapacak babası. Şey yapacak.
Bizim önemli koyun ya. Koyun getirebilirsen yani.
Annen yanına gitme.
Ya yeni geldim la.
Ha Karaman'dan geldin.
Dördüncü oldu, üçüncü oldu bu. Bir daha gidersen bir daha yok diyor.
Kim?
Evine vuramadım ki.
Ev bulamıyor varınca Karaman.
Evvel oraya vardım ben de.
Hı.
İbrahim da şeyde, neydi şunun adı? İse'de.
Karaman'daymış.
Şeyin içinde, televizyon içinde. Buraya sen de girme, hani girmeyecektin diyor. Evin içine girmeyecektin hani diyor.
Televizyon içinde mi?
Ne?
He.
Ya Ömer ya.
Televizyon içine girmiyor ya. Sesi var. Şey yok.
Görüntü yok.
Gelin görüntüsü yok. İzini yok yani. Arsızlığına giriyor içine.
Hmm. Tavuklar kat bari.
Tavuklar katayım bari bu sefer. Gireye katamaz bu sefer.
Bu zaten 3 gün önce zor kalkar.
Hadi, hadi.
Sen sana ayık lan ama.
Hadi vereceğim, görüşürüz.
Hadi ver tavukları kat da görelim hadi gel.
Traktörle kötümeye katar o ya.
Ne kalkacaklar? Kafa gitmiş onun. Çocuklar mi sizin?
Yeni çıktı.
Babayın mı çocuklar?
He, yeni çıktı.
Kat hadi şunlarla.
Hadi.
Yoksa sabah tilki toplar hepsini.
Vallahi yazık.
Yeni topla. Bir tilki gördüm Ali Cumhur'un evinde.
Hı?
Kedi kadar küçük bir şey.
Ya, nereye geldik la?
Kaçtı.
Ah lana.
Şurada yabancıdan çıktı bir daha var kurt.
Böyle,
Çocuklarını öldürdüler.
böyle siz şimdi sizin şey var, köpek var mı burada? Bağlı.
Var ya köpek. Köpek var gitti mi yoksa ya?
Yok yok burada.
Hani korkmuyor?
Şurada yatar gidecek.
Urlu olan köpek.
Ziya götüreceğim diyordu ya. Şurada da var bir tane çürük. Bak hele Veli.
Ma he, yazık kalmasın.
3 tane çürük var.
Toparlamak lazım onu. Gelirsin ya.
Toparlamak lazım da birisi getirmesi lazım.
Gel.
Hadi Enes aman şey. Mehmet tavuklar getir buraya.
Nasıl getireceğim böyle yapamam. Neşet, koş.
Giriyor lan kendi otomatik.
Onlar girerler, onlar şey.
Şunlar da kişle veri.
Saatli onlar.
Onlar dışarıda yatacak mecbur.
Niye?
Kork onlar.
Urh.
Şey onlar. Yabani.
Korkma.
Ne diyorlar? Makine.
Makine tavuğu.
Şunları da çağır. Şu karaları da çağır Veli.
Neymar.
Makine tavuğu diyor, makine tavuğu.
Nedir lan bu?
Çıkma, çıkma, çıkma.
Neymar şey transfer olmuş.
Nereye?
Arap takımına. Para götürüyorlar.
Kaç lira lan?
<laughs> Al Hilal'a gitmiş.
Ya kaç lira oldu ki?
Kaçanım bunlar parayı şey döndüler.
Öyle vallahi bak Araplar bir de şimdi daha çok para verecek.
Sen gitti diye biliyordum. Niye geldi geri geldin?
Ben mi?
He.
Gittim geldim geri.
Ne uçaklar abi. Karaman Havalimanı mı oluyor?
Kirlenmek güzeldir bazen.
Koyuyor abi.
Tamam geldi.
Böyle orada 3-4 tane tavuk var bakalım bir.
Ama kedi.
Kediye mi?
Kedi bakalım sevgi. Ama ufacık. Sen gibi.
Şunlar kaldı böyle. Bunlar ne ya?
Şimdi geldi paparazzi. Çok yaşa. Bu elemanın koltuğu.
Sağ ol, sağ ol.
Biri mangal yakıyor ne bu?
Bence de.
Yok la sadece ben bilmiyorum onlar kimse var. Ne tavukları.
Çeki de oradan geçsinler.
Üçümüz şöyle var arkadaş.
Olduk zaten.
Hep de şey götürsün akşam. Burger King'e.
Götürün Neşet.
Niye?
Tavuk dünyasına gidelim.
He. Bize götür tavuk dünyasına.
Ne? Ne tamam, tamam.
Yemek yiyip gelelim zaten.
Oğlum aç olmaz ya.
Niye olacak? Şimdi gidelim sizin kediyle.
Gündüz olur.
Kedi mi?
Gündüz, gündüz.
Şimdi bunlar katil.
Ha ben de kediyle diyorsun.
Gündüz olur. Gündüz akşam olur mu? Akşam.
Ne olacak lan? İşte ne güzel bak. Sen de ha. Vallahi biliyorum bak.
Gündüz gider oğlum, akşam ne veriyorsun?
İşte bak şide gezer, İsmet Paşa'da gezeriz.
Ha kat kat babayın kusuklarını yiyorlar.
Bunu babam mı yatırdı yumurtaya?
O abi yatmıştı.
Yok la şu çocuklarıdır.
Onlar başka yerde yatar.
Hı, yarısı göz yarısı kaldı. Çağır la şunları.
Gelin gelin gelin. Tipiş tipiş tipiş. Yok abi. Elleme bunlar kim onlar kusma.
Yarısı dışarıda, yarısı içeride. Böyle ortalık bayağı karıştı Veli.
Acaba niye?
Bunlar kaldı dışarıda.
Küçükler başka yerde yatar şurada.
Nerede var? Orada kümes mi var?
O tahtanın arkasında yatıyor öyle çıktılar.
Benim anam kusmuş şey tatlı geldi yiyorlar.
Ne var var içinde? Neyse kapıyı açarım da hepsi gireydi bari.
Kapıdan diyor ya şu tahtanın arkasında yatıyor.
Tatlı yatım.
Tilki götürmüyor mu?
Yok ki öyle gelmedi köpek var ya.
Hani köpeğin kendine ayrı yok.
Ne yapsın köpek ya gariban. Babası anası senin elini öper.
Köpeğin ha?
Hı.
Ya. Canavar canavar. Boş köpeği sinirleri kuvvetli onların. Adam var ya cidden değil.
Herhalde köpek gitti Veli.
Herhalde.
Yaylaya gitti herhalde. Neyse selam söyle.
Kimi söylüyorum sen?
Ali'ye, Kemal demmine.
Bilet ayna.
Seçkin dayına selam söyle.
Hadi sen mi gidiyorsun o zaman?
Veli ne yaptı bilmiyorum, ortalık karıştırdı gitti.
Hadi gidelim ya, ben gidiyorum hadi.
Ben de gidiyorum.
Hadi gidelim şu koyalım. Ne çekiyorum ki? Bir şey yok ki.
Gelsin. Yeter ki dakika olsun.
Bu iş böyle.
Hı?
Bu iş böyle bayağı yazık.
Hadi şimdi nerede buraya eskiler? Sen bilin.
Bura Ayşe neydi herhalde?
Bunları.
Yok ya bura Ayşe bana.
Zaten güzel bir iş yok.
Ne?
Hı?
Güzel bir iş yok.
Yok hele gidiyor.
Ne diyor ha? Biri seni arıyor.
Şişe Ahmet Küçük çıkınca. Bakın bakalım. Alo. Ha ne öreyim vallahi abi şu şöyle köyün içinde şu havalıyorum.